Fenerbahçe'den Filip Kostic bombası. Kimse bunu beklemiyordu. Mourinho sen ne yaptın öyle? Öte yandan transferde Galatasaray detayı dikkat çekti arkadaşlar. Fenerbahçe'nin sürpriz bir operasyonla kadrosuna kattığı Sırp yıldız sol açık ve sol kanat beki olarak görev yapıyor. Ancak Mourinho özellikle hücumu düşündüğü maçlarda yeni öğrencisini farklı mevkide oynatabilir. otuz bir yaşındaki oyuncunun en öne çıkan özelliği sol ayağını müthiş kullanması. Hem duran toplarda hem de akan oyunda adrese teslim ortaları kariyeri boyunca en güçlü yönü oldu. Filip Kostic ayrıca oyun kurma konusunda da son derece başarılı. Fenerbahçe Medina'yı Ocak ayında kadrosuna katmak için Boca Juniors'la anlaştıktan sonra sol bek arayışına başlamıştı. Birçok ismi gündeme alan Fenerbahçe sürpriz bir hamle yaptı. Fenerbahçe Kostic'i bir yıllığına kiralamak için Juventus'ta anlaşma sağladı. Bu transferin sürpriz olarak görülmesinin nedeni otuz bir yaşındaki oyuncunun aslında bir sol bek olmaması. Sırp yıldız kariyeri boyunca ağırlıklı olarak sol açıkta ve üçlü savunmanın taktiklerde sol kanat beki olarak görev yaptı. Kostic zaman zaman sağ kanatta da forma giydi. Mourinho son yıllarda çalıştırdığı takımlarda üçlü savunmayı tercih etti. Ancak şu ana kadar Fenerbahçe'de bu dizilişi hiç kullanmadığı için bu yönde bir değişiklik yapması olası gözükmüyor. Mourinho Kostic'i özellikle iç sahada daha fazla hücumu düşündüğü için karşılaşmalarda belki sol bek olarak kullanabilir. Ayrıca yoğun maç temposunda Avrupa'da Maximin'in kullanıldıktan sonra ligde sol açıkta Sırp yıldızı tercih edebilir. Filip Kostic'in en güçlü yönü sol ayağını müthiş kullanması. Gerek duran toplarda gerekse akan oyunda adrese teslim ortalarıyla ön plana çıkan bir isim. El Nesiri'nin hava toplarındaki etkinliği düşünülürse Fenerbahçe taraftarı bu ikilinin işbirliğiyle birçok gol sevinci yaşayabilir arkadaşlar. Kostic özellikle kariyerinde patlama yaptığı Frankfurt'ta hücumun merkezindeki isimdi. Kanatta oynamasına rağmen oyun kurulumunda kilit rol Sırp yıldızındı. otuz bir yaşındaki oyuncu formasını giydiği her takımda önemli skor katkısı vermeyi başardı. Kostic en fazla maça dört yıl formasını giydiği Frankfurt'ta çıktı. Tecrübeli futbolcu Alman ekibinin formasını yüz yetmiş iki kez terletti. otuz üç gol ve altmış dört asist olmak üzere doksan yedi skor katkısı sağladı. Kostic'in ilginç bir istatistiği de gol attığı yetmiş maçta takımlarının sadece beş kez kaybetmiş olması. Kostic'in Fenerbahçe'yi tercih etmesinde Dušan Tadić'in etkisi büyük. Tadić yıllarca Sırbistan milli takımında otuz bir yaşındaki oyuncuyla birlikte ter döktü ve kaptanlığını yaptı. İkilinin yakın arkadaş oldukları biliniyor. Yolculuklarda genelde yan yana oturan Kostic ile Tadić ilk kez bir kulüp takımında birlikte forma giyecek. Groningen iki bin on iki iki bin on üç sezonunun başında Dušan Tadić'i Twente'ye satarken onun yerine Radnički'den Kostic'i transfer ederek doldurmayı başarmıştı. Mourinho bizzat görüştü. İş daha önce birçok teklifi geri çeviren Filip Kostic'i ikna etmeye kaldı. Bu aşamada devreye Jose Mourinho girdi. Daha önce transfer edilen oyuncularda olduğu gibi dünyaca ünlü teknik adam Kostic'le de özel bir görüşme gerçekleştirdi. Bu konuşmanın ardından yıldız futbolcu menajeriyle Fenerbahçe ile anlaşma talimatı verdi. İş sadece imzaya kaldı arkadaşlar. Sırp oyuncunun bugün sağlık kontrollerinden geçecek ve ardından imzasını atacak.
Filip Kostic transferini siz nasıl yorumluyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Fenerbahçe videosunda sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.